Değerli kardeşlerim, asıl olan her insanın kendi yapıp ettiklerinden sorumlu olmasıdır. Ve la teziru vaziretun vizra uhra, kimse kimsenin yükünü çekmez. Suçlar da şahsidir, sevaplar da şahsidir. Yevmi kıyamette sizi tek başınıza hesaba çekecekler. Babanızın peygamber olması sizi kurtarmaz. Siz kendiniz amel edeceksiniz. Peygamberimiz böyle buyuruyor akrabalarına. Bu bir cihetten. Ama değerli kardeşlerim, bir başkasına yapıp ettikleriniz etki etmişse bundan sorumlusunuz. Mesela Nahl suresi 25. ayeti kerimede Allahu Teala bilerek bilmeyerek saptırdıkları insanların da günahlarını o kafirlerin çekeceğini söylüyor. Evet, sevap olan yapan gibidir. Öyleyse dikkat edelim.